Peki okuyucular gerçekten bir kitapta malum bu son dönemlerde fazla fazla dile geliyor, kitaplarda yer alıyor.
Hı hı.
Cinsellik, erotizm ve bunların benzeri başka kavramlarla çok karşılaşıyoruz.
Evet.
Bu noktada kitapların satışını gerçekten etkiliyor mu? Bunu bekliyor mu daha doğrusu okuyucu, istiyor mu bunu?
Ya onu çok hani belirli yaş grubu belki böyle bir şeyleri arayış içinde olduğunu tahmin ediyorum. Ama bu çok sıkıntılı bir aslında konu. Şu sebeple, yani hangi yaştaki çocuğa neyi anlatacaksınız, nasıl anlatacaksınız, bu çok önemli. Eğer 8 yaşındaki çocuğa 20 yaşındakinin anlayabileceği şekilde bir şeyler anlatmaya çalışıyorsanız o bir karmaşaya sebep oluyor. Yani burada birazcık yazarın, yayın evinin sorumlu davranması lazım. Bu çok önemli. Ya halk bunu istiyor değil tarzında olaya yaklaşmak bence bu çok yanlış.
İşte en büyük sorun evet. Evet.
Tabii ki yazar istediğini yazabilir vesaire ama acaba bunun hangi yaşa hitap edeceğini iyi düşündü mü gibi şeyler var.
Hı hı.
Yani burada hani demin de söylemiştik ya, aileler de birazcık çocuklarını iyi yönlendirmeli.
Evet.
Yaş grubuna göre bazı şeyleri takip edip çocuklarına güzel anlatmalı. Yani olabilecek şekilde.
Filtreden geçirebilmeli her şekilde.
Birazcık filtreden geçirebilmeli.
Her şey.
Çünkü çocuklar çok meraklı.
Hı hı.
Yani benim 2 yaşındaki kızım da meraklı, 14 yaşındaki çocuk da meraklı. Bir sürü şey, herkesin çeşitli merakları var.
Tabii.
Önemli olan ailenin bu filtreyi iyi kullanabilmesi. Tabii ki bütün işi aileye bıraktık. Birazcık da yayın evlerinin de yani hani buna uygun tavırda olmaları lazım.
Bu noktada evet.
Ya biraz kopyala yapıştır yapan, biraz merdiven altı yayıncılar var. Ne metni takip ediyorlar, resimlere bakmıyorlar, şu bu falan filan. Onlar sonra da sosyal medyada vay böyle kitaplar mı çıkıyor tarzında hani denetim olsun, denetim olsun. Yani bu denetim sansüre dönüşürse çok tehlikeli.
Evet, evet. Evet.
Ya da devlet denetlesin. Evet, devlet denetlesin ama devlet nesini denetleyecek?
Evet.
Kanuna aykırı mı değil mi onu denetleyecek ki zaten siz bir kitap çıkardığınız zaman bundan belirli bir adedi götürüp basın savcılığına veriyorsunuz.
Zaten aynen.
Basın savcılığı zaten bunu kontrol etmek durumunda. Onun dışında yani böyle çok sıkıntılı bir durum olmadığı sürece devlet zaten hiçbir kitaba müdahale etmez.
Ama o arada
Ama şikayet olursa devlet kanunları gereği ya da işte Aile Bakanlığı biliyorsunuz kitaplarla ilgili incelemeler yapıyorlar.
Hı hı.
Çocukları korumak için bir takım müdahalelerde bulunuyorlar.
Kesinlikle. Ki yapılmalı bunların hepsi zaten.
O zaman doğru tabii ki.
Evet.
Evet.
Muhtemelen de belki de bu tarz sıkıntılar olan, hani bazıları evet, yani yayıncılarımızın da izin verdiği kitaplar olabiliyor. Ama bazıları da bandrolsüz, yani ücret karşılığı kendi bastırmış.
Evet, evet. Evet.
Yayıncı zaten almış parasını.
Tabii tabii.
Hani bu Farklı yayıncılar tabii, herkesi yine burada kapsamıyor.
Evet, tabii tabii.
O noktada belki hiçbir şekilde denetlemeye girmediği için çok rahat ortalıklarda bazı kitaplar dolanabiliyor. Bunda işte dediğiniz gibi şikayet geldi, yakalandı, bir şey olduğu zaman belki.
Yani o ya şimdi şöyle bir şey var. Yayıncılık o zaman hani geçenlerde bir arkadaş şey yazmış. Ya o adam da yayıncılık yapmasın diyor yani. O da fotokopicilik yapsın diyor. Hani bas yani o da çok hoş olmuyor.
Gibi işte oluyor. Evet.
Bizlerin aslında bizlere düşen görev şu. Bir, eğer iyi editörler, iyi personel, burada kalifiyeden bahsediyorum. Kalifiye, üniversite mezunu, bu işi şey yapan ve bu işe gönül vermiş insanlar çalıştırırsak ve bunları da maaşıyla demek istiyorum, yani iyi tatmin edersek o zaman onlar size gerçekten güzel ürün veriyorlar.
Evet, sahipleniyor sizi.
Nasıl? Evet, evet. Yani nasıl işte güzel kağıtta basılmasını istiyoruz kitabın. Güzel kağıtta basılmasını istiyorsan o kağıt biraz pahalı.
Kesin.
Dolayısıyla eğer bir iyi edisyon istiyorsan o zaman onu yapacak kişi de pahalı.
Editör kişi de pahalı. Çok doğru.
Bunları eğer göz önünde bulundurarak bunları çalıştırırsak ki birçok yayın evi, yani halk tarafından tercih edilen, adı kökleşmiş birçok yayın evi zaten bunu yaptığı için ayakta ve herkes onların kitaplarını onun için tavsiye ediyor. Bunu yapabilirseniz başarılı oluyorsunuz. Ha evet, onun içinde başka metinler, şunlar bunlar var mıdır yok mudur? O da yayın evinin kendi tercihidir. Ne koyacağı ne koymayacağı. Ama sonuçta siz onun belirli bir filtreden geçtiğini biliyorsunuz. O yayın evini tercih ediyorsunuz. Diyorsunuz ki bunda şöyle içerik olmaz ya da böyle içerik olmaz. Ama daha adını sadını duymamışsınız. Bu tarafta 10 liraya satılan kitap burada 3 liraysa bir şey var yani, bu şey değil yani hani.
Bir şey var orada. Orada üzerinde bir durup düşünmek gerekiyor gerçekten.
Evet evet. Yani hatta bir İngiliz atasözü geldi aklıma bu konuyla alakalı. Adama demişler ki hani siz çok pahalı şeyler alıyorsunuz. Ucuz alacak kadar zengin değilim ben demiş. Dolayısıyla hani alıp da çöpe atacağınız şeyleri almayın.
Derin. Evet. Almayın.
Öyle diyelim.
Gerçekten öyle. Hiç okumayın yani o kitabı.
Okumayın demeyin, öyle demeyin.
Yok yok hayır. O kitabı hiç okumayın.
Evet. Evet.
Koyun, merak da etmeyin o tarz kitapları. Gelin biriktirin paranızı. Çünkü gerçekten yayıncılara da ulaşıldığı zaman mutlaka geri çevrilmeyecek destekler verebiliyor yayıncılar. O anlamda o tarz yayınları bir kez daha diyorum. Hani bandrolsüz olanları, korsan olanları, kötü yayın yaptığını gördükleriniz, duyduklarınız olan bütün kitapları onlar bir kenara, onlara hiç onlara bulaşmayalım.
Hı hı.
<laughs>
Bir valimizle konuşurken o şunu anlatmıştı.
Ben dedi üniversiteye giderken bazen alacağım kitapları Beyazıt'ta Sahaflar Çarşısı'na giderdim, fiyatlarını öğrenirdim. Sonra paramı ona göre biriktirirdim. Bazı günler yurttan yürüyerek giderdim, otobüse binmezdim.
Ki para biriktireyim, değil mi?
Birkaç gün böyle harçlıkları biriktirerek gider paramla alırdım. Ve o kitaplar çok kıymetliydi derdi. Bizim aslında yayıncılar olarak belki yani mesela devlete ne görev düşüyor derseniz, devletin yapması gereken bence okumayı yaygınlaştırmak için fazla kütüphane açılmasını sağlamalı. Gerekirse her mahallede bir kütüphane olmalı. Ama buna sadece devlet deyince illa bakanlık değil. Bunun yerel yönetimleri de var, muhtarlık, kaymakamlık, kim olursa. Onların hepsinin yapması lazım. Kütüphane de bir kültür. O da bir kültür. Oradan kitap almak, geri götürmek, o kitaba kıymet vermek, o da başka bir şey. Ben Samsun'a bir fuara gitmiştim. Samsun'da fuarda bir genç yaklaştı. Dedi ki ben dedi kitap almak istiyorum. Hani bizim özelimizde şey yap. Dedi ki öğrenciyken de dedi çok kitap okuyordum ama hep kütüphanede okuyordum. Necip Fazıl'ın bütün kitaplarını almak istiyordum ama o öğrenci bütçemle tutmuyordu. İlk işe girdiğimde almak niyetindeydim. Şimdi sizin buraya geldiğinizi duyunca dedi, işe de yeni girdim. İlk maaşımla alayım dedi.
Ah, ne güzel. Ne güzel.
Yani kitabı kendi parasıyla almak da başka bir zevk.
Kendine. Tabii.
Yani hani okumuş, bütün kitapları okudum ama yani ilk maaşımla alacağım dedi. Ekonomik imkanlar tabii ki önemli.
Kesinlikle çok önemli. O noktada kesinlikle kütüphanelerimize, okul kütüphanelerimize de çok görev düşüyor.
Evet, evet.
Zengin okul kütüphaneleri çok istiyoruz. O noktalarda gerçekten.
Olması lazım. Onunla ilgili de bir yani biraz bir şey söyleyeceğim, ayıp olacak mı bilmiyorum ama Z kütüphane dedikleri, yani zenginleştirilmiş kütüphane diye bir proje var.
Lütfen paylaşın. Lütfen, lütfen. Estağfurullah.
Milli Eğitim Bakanlığı özellikle bu projenin üzerinde çok duruyordu. Bunları çok ciddi ihalelerle yaptılar. Fakat ihalelerde raflara ve diğer <laughs> materyallere o kadar çok para harcanıyor ki kitaplara çok cüzi bir miktar kalıyor. Sonra diyorsunuz ki açıyorlar, diyorlar ki biz şuraya çok güzel bir kütüphane yaptık. Kitap bağışlayın. Ama niye bağışlayalım? Raflarda bağış mı? Hayır, rafları satın aldık. Peki kitapları niye satın almıyorsunuz? Paramız bitti. Yani bu bütçeleri yaparken de kitabın birazcık bütçesine dikkat etmek lazım.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
İşte bu bir anlayış. Kitap hep bedava, hep ücretsiz, hediye gönderme tarzından kurtulmak lazım.
Kesinlikle.
Bazı Özel üniversitelerden bile bağış talebinde olduğu oluyor. Yayıncı arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Diyor ki yani hani yıllık 100 milyon para alıyorlar. Kitap için bizden bedava istiyorlar.
Yani
Nasıl olacak bu iş diyorlar. Yani bu gülüşüyoruz, aramızda şakalaşıyoruz.
bu, evet, bu değişik bir durum, değişik bir durum.
Evet, evet.
Yani ki özellikle son dönemlerde ben fuarlarda da görüyorum, imza günlerimizde de genç kitle de çok güzel var aslında. Okuyan bir, az önce dediniz zaten, siz de belirttiniz sohbetin başında.
Evet, evet.
Yani ben bütün gençleri demiyorum.
Evet.
Bir kısım var ki çok iyi okuyucu. Gerçekten görüyorum, kitaplara geliyorlar böyle şey gibi, hani kokluyorlar kitapları, bakıyorlar bu mu, var mı, tamam bunun devamı var mı, böyle bir heyecanla, bir böyle coşkuyla geliyor, yanaşıyor.
Evet.
Ve onun için okullarımıza, üniversitelerimize çok çok görev düşüyor. Hep yani biz başkalarından hep genelde bekleyen bir toplumuz. Yani birazcık da kendimize dönüp düşünmemiz gerekiyor değil mi?
Yani aslında şöyle bir şey var.
Yani
Şimdi gençler talep ediyor. Aslında talebe dediğimiz yani öğrenci talep eden, aslında bilgiyi talep eden.
ediyor. Ha, ne güzel, ne güzel dediniz.
Şimdi talebe bir şey talep edecek ki üniversite ya da lise de buna göre şey yapacak. Fakat bunu da öğretmenlere de burada çok görev düşüyor.
Aynen. Tabii.
Öğretmen iyi yönlendirecek. Siz belki sohbetlerinizde denk gelmişsinizdir. Biz okuma kültürüyle alakalı bir çalıştay yapmıştık. Orada çeşitli yazarlarla konuştuğumuz zaman onlarla konuşurken şu ortaya çıktı. Bir sürünün röportajı peş peşe yayınlandı. Röportajda şunu söylüyorlar. Benim edebiyat öğretmenim beni şu kitaba alıştırdı. Bana şu kitabı zorla okuttu. İşte benim edebiyat öğretmenim senin yazın iyi bak sen şu kitapları oku diye beni yönlendirdi. Öğrencileri eğer öğretmenler güzel yönlendirirse onlar zaten kitap okumaya eğer içlerinde varsa zaten devam ediyorlar. Öğretmenlere bu yüzden çok görev düşüyor.
Kesinlikle.
Öğrenci ondan sonra talep etmeye başlıyor. Ben öyle diyorum.
Doğru, doğru.
Biri yönlendirecek, yol gösterecek, ondan sonra talep edecek. Bu çok önemli bir şey daha.
Tabii, tabii.
Yani okumanın yaygınlaşması bakımından söylüyorum.
Kesinlikle. Öğretmenlerle ilgili benim de aklıma Tony Buzan'ın çok güzel bir benzetmesi geldi. Der ki küçücük bir çocuksundur. Öğretmenin sana der ki bir uçak çiz oğlum. Sen oturursun, alırsın kalemini, boya kalemlerini falan çizersin ama uçağın kanadı yoktur. Öğretmen gelir başına der ki küçük Emrah, sen niye uçağın kanatlarını çizmedin? Bu uçak nasıl uçacak? Ama benim hayalimdeki uçak bu değil ki. Benim hayalimdeki kanatsız, böyle bulutları yaran, giden, uçan falan.
Evet.
Ve orada öğretmen küçük Emrah zaten onu yapsa işte orada yaratıcılık bitiyor.
Evet.
O zaman belki müthiş bir yazarı, ileride harika kitapları olacak bir yazarı kaybediyoruz veya müthiş bir müzisyeni kaybediyoruz orada.
Evet, evet. Tabii.
Onun için öğretmenlerimize çok iş düşüyor. Keza anne baba dediğimizde zaten ilk öğretmenlerimiz, hani bakıldığında hep öğreten, eğitenlere iş düşüyor ki o fidan gerçekten güzel büyüsün.
Evet, evet. Evet, evet. Yani hani böyle bir koza gibi Eğer onu tutmazsak hani yanına fidanın da bir ağaç, başka bir dal koyarlar ki oradan çıksın ya da böyle bir ip çekerler.
Toprak kaliteli olmalı.
Yani anne babanın ve öğretmenin görevleri yani o fidanın düzgün büyümesi için bu.
Destek. Kesinlikle. Kesinlikle. Peki bu 15 yaş üzerin aşağı yukarı sanırım 25 yaşa kadar gelen böyle bir 10 yıllık bir yaş grubu var.
Hı hı.
Ve bu grup, az önceki sorumun bir başka halini soracağım size.
Hı hı.
Bu fuarlarda gördüğüm grup özellikle. Bu grubun şu anda gördüğüm korku, birazcık daha böyle polisiye konulara daha meraklılar. Bunlara nasıl bakıyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi çocuk yayıncılığı çok kolay. Çünkü yaşı belli. Ona ne kadar koyacağınız, kaç sayfa, kaç kelime koyacağınız belli. O bakımdan sıkıntı yok.
Evet.
Resimleri nasıl olacağı yaşa göre de belli. Yetişkinlere de zaten ucu açık.
Hı hı.
Bu 15 ile 25 yaş arasındakilere ne vereceğinizi bilemiyorsunuz. Çünkü bir gün genç, birazcık çocuk kitabına yakın, ertesi gün yetişkin.
Hı hı.
Yani dolayısıyla o kadar inişli çıkışlı ki onlara bir şey seçmek çok zor. O yüzden aslında gençlik yayınları yapmak hakikaten zor. Çünkü onlar tamam gençliyiz ama çocuk da değiliz.
Hı hı.
Ama yetişkin misiniz? Evet yetişkiniz ama yaş tutmuyor falan, böyle bir sıkıntılı bir şey. O yüzden onlara hani nasıl hitap edilecek çok yayıncılık bakımından zor. Fakat genel hani dünyada çeşitli modalar var. Özellikle dizi filmlerden çok fazla kitap, yani kitaplardan dizi film dönüşüyor.
Dizi film çıkıyor. Evet.
Onların talebiyle, yani o filmlerin etkisiyle çok fazla bu tür edebiyata yönlenildi.
Hı hı. Hı.
Ben hani gençlerin çok fazla hani dünyaya açık olduklarını, yani algılarının çok açık olduğunu düşünüyorum. Bazen çok moda, yani o modaya kapılıp da gidebiliyorlar. Bir ara Wattpad yazarlarının çok hızlı yükselmesinin en büyük sebeplerinden biri de buydu.
Evet. Oraya gelecektim. Aynen.
Wattpad yazarlarında çok büyük edebi eserler çıkmıyordu. Ama ne çıkıyordu? O 15-16 yaşındaki çocuğun hissettiği sıkıntı. Ya beni bakkala gönderiyorlar.
Hı hı.
Aa bir dakika, kitaptaki karakter. Evet. Aa bu da çok yakın görüyor.
Orada kendini görüyorsun. Evet.
Sıkıntısı, işte ne bileyim ders çalışmak istemiyorum. Bak oradaki karakter de bu. O yüzden o şeyler o dönemde çok yükselmesi çok normal.
Evet.
O dönemin sonunda, yani birazcık da büyüdükleri zaman daha güzel kitaplar aramaya başlıyorlar bence. O bakımdan bir avantaj o.
Hı hı.
Ama tabii ki popüler kültürün tüketimlerinden, işte kitabın kapağındaki fotoğraftan, kitaptan daha pahalıya poster almalar vesaireler tabii ki o gençlerde oluyor.
O gençlik dönemi öyle. <chuckles> Coşkulu yaşanıyor.
İşte hani delikanlılık zamanı öyle bir durum bence.
<chuckles> Deli, evet, gerçekten deli bir kan. Evet, evet.
Birçok arkadaşımın yaş itibariyle hani çocukları o dönemlere geldiğinde ah diyorlar, sen şimdi ergenle aynı evde yaşamıyorsun <laughs> tarzında yaklaşımları var. Onlarla iletişim kurmak yayıncılar açısından da zor. Çünkü bugün beğendiklerini ertesi gün beğenmiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla ona göre bir kurgu yapıp şey yapamıyorsunuz. Ama onlara da yetişkin muamelesi yapmak belki de kitaplarda gerekiyor. Yani onları çocuk gibi görmemek gerekiyor. Bu işin uzmanları var tabii. Ben şimdi ahkam kesip de başkalarının işine karışmayayım.
Hı hı.
Onlarla şey yapmak zor ama.
Evet. Ama korku ve korku polisiye tarzı romanlarda, kitaplarda kullanılan unsurlar, çünkü her bir kelime kitapta da olmasına gerek yok. Söylerken bile bir başkasının hayatını değiştirebiliyorsanız, ona bir dokunuşsa, iyi ya da kötü değiştirebiliyorsanız, orada da çok temkinli sanki kelimelerimizi sarf etmemiz gerekiyor.
Şimdi korku öğeleri edebiyatta her zaman çok kullanılmış. Yani Stephen King'in mesela romanlarının çok takipçisi vardır. Hani korku filmi seyretmez ama onun kitaplarını okurken hani çok heyecanlanır. Korku belki de ihtiyaç duyduğumuz, biraz adrenalinimizi yükseltmek için ihtiyaç duyduğumuz şey. Ama bunu anlatırken acaba ne diyoruz, neler söylüyoruzu birazcık da yazarın insafına kalmış orada bence. Hani gençlerin okuduğu şeylerde. İş dönüp dolaşıp acaba hani sansüre mi dönüşür, şeye mi dönüşür diye her zaman ben çekiniyorum. Hani neyini denetleyeceksiniz? Önemli olan gence doğru, yani evet bu okudukların bir hayal, korku vesaire, ne bileyim işte çocuklarımıza da hani küçükken karanlıktan niye korkuyorsun?
Hı hı.
Bak düğmeyi açtın karanlık gitti tarzında öğretiyorsak çocuklarımıza da yani bu tür fantezilerin parantezde fantezi olduğunu, kurgu olduğunu iyi anlatmak lazım.
Hı hı. Bunların bir kurgu olduğunu. Hı hı.
Yoksa yarın öbür gün hani vampir olacaklarını düşünerek dolaşan çocuklar olabilir.
<chuckles> Yani. <chuckles> Yani Süpermen dönemini biliyorsunuz, o bir çizgi filmdi ama kendini Süpermen sanıp camdan atan onca çocuk vardı.
Evet, evet.
Yani kitaplarda böyle tabii ki.
Evet, evet. İşte o yüzden aslında hani filmlerde de şeylerde de hep özellikle o yaş şeyine çok dikkat etmek lazım.
Dikkat edilmeli. Tabii. Tabii.
Yayıncılıkta hani bunu nasıl yapabiliriz? Hani şu kadar yaşa, hani ortaokula kadar olanlarda belki ayarlanabiliyor ama sonrakilerde dediğim gibi orası çok kaygan bir zemin.
Evet.
Yani hani 15 yaşındaki çocuk da kendini yetişkin olarak görüyor.
Tabii, tabii, tabii.
Hani bir ay önce Barbie bebeğiyle oynarken bir gün sonra yani hani ben artık ablayım, hani ne oluyoruz tarzında yaklaşıyor.
Evet, evet.
Onun için zor bir dönem yani o.
Belki şöyle bir şey bilmiyorum olabilir mi, bir öneri sadece. Filmlerde yapıldığı gibi bakanlık işte eser işletme belgesi hazırlanırken bir nevi o filmin tapusu gibi onu verir ve orada bir yaş vardır. İşte 7 artıdır, işte 13 artıdır, 18 artıdır. İngilizce yabancı kitaplarda da vardır ya, İngilizce düzeyine göre şu kadar kelime gibi.
Evet.
Bu tarz bir şey olabilir mi acaba Türkçe yayınlarda bilmiyorum.
Ya bu söylediğinizi kim yapacak?
Yani böyle bir standarda bağlama şansımız nasıl olabilir acaba?
Bu söylediğiniz şeyleri birinin standarda bağlaması için bu sefer bunda bir şeye dönüşme tehlikesi var.
Mümkün mü?
Denetim şöyle oldu, ay bu şekilde.
Hı.
Yani bu nasıl olabilir onu bilemiyorum. Bu çok sıkıntılı bir şey.
Hı hı. Evet.
Ama eğer iyi bir editörseniz hani belirli bir yaş üstünü olduğunu yayın evi kendisi zaten ifade edebilir.
Zaten onu kendi kendinize
Ha, bazı yayın evleri var. Çalışanları çok bu konuda kültürlü, bütün kitaplarına şey yapıyorlar. Mesela çocuk geldiği zaman diyor ki sen bak bu sana göre değil, ama sen şu kitabı okursan gerçekten çok seveceksin tarzında anlatıyorlar.
çok güzel yönlendirme, evet.
Mesela benim bir yayıncı dostumun kitapları var. Aslında çocuk kitapları. Yani bir çocuğun biraz üstünde genç zamanı ve üzerinde 11 yaş üstü yazıyor.
Hı hı.
Bana verdiler. 12 kitaplık bir seri bu arada. Bana verdiler. Ben hakikaten çok sevdim. Çünkü Jules Verne'le büyümüş bir okuyucu olarak hani o kitapta çok böyle hoşuma gitti. Hatta bir kitabı Frankfurt Fuarı'na gidiyordum. 3 saat gidiş, 3 saat dönüşte bir kitabı bitirdim. Yani çok böyle şey yapan.
Hmm, ne güzel.
Şimdi ben dedim ki ona ya bunun üzerine 11 yaş üstü yazıyorsun ama dedim yani hani bu ben de çok zevk aldım. Sen 11 yaş üstündesin yani zaten. O yüzden sıkıntı yok. <laughs> Yani dolayısıyla hani yaş itibariyle bu ama üstünde okuyabilir tarzında bir şey.
<laughs> Güzelmiş. Evet. Evet, evet, evet. Bu da
Yani en azı söyleyebilmek yayın evinin belki şeyi olabilir.
evet. Çok iş düşüyor o zaman sizlere.
Yayıncılık kolay bir şey değil yani.
Kolay değil. Valla hem yayıncılık anlamında çok konuşacağımız bir sürü konu var.
Evet, evet.
Ama ben inşallah sizden şimdi, hatta takipçilerimizin de huzurunda dedenizi de konuşmayı çok isterim.
Arzu ederseniz tabii. <laughs>
Önümüzdeki bir programda yeniden sizi bu anlamda Necip Fazıl Kısakürek'i de sizden, kendi dedenizi sizden dinlemek isterim. Onun Türk romancılığına bakışı, Türk edebiyatına bakışı, senaryoları, hayata bakışı, onun tarihinden, onun gözünden size nasıl aktarıldı ve sizin nasıl algıladığınızı sizden dinlemeyi çok isterim.
İnşallah tabii.
Önümüzdeki günlerde bir de böyle bir görüşme yapalım, böyle bir sohbet yapalım.
Tabii.
Yazar sohbetlerinde bunu konuşalım. Çok isterim. Bugün maalesef zamanım, valla ben nasıl geçti anlamadım, bilmiyorum.
Memnuniyetle.
Umarım keyif almışsınızdır.
Ben keyif aldım. Çok konuştuğum gibi geldi ama inşallah.
Yok yok, çok güzeldi. Çok keyifliydi.
Çok sağ olun.
Son olarak tabii ki okuyucularımıza, takipçilerimize demek istediğiniz bir şeyler varsa buyurun.
Valla kitabı seçerken dikkat edin. Kendinize uygun, kaliteli ve güzel kitaplar seçin.
Evet. Bandrole dikkat, içeriye dikkat, anne babalara dikkat, değil mi?
Bandrole dikkat. Evet.
Anne babalar siz dikkat edeceksiniz burada da.
Tabii.
Çocuklarımızı iyi yönlendirebilmek için de anne, baba, öğretmenler lütfen, lütfen, lütfen siz içerikleri güzel tarayın. Siz çok kitap okuyun ki çocuklarımız da sizi görsünler, daha daha çok kitaplar okusunlar. Çok çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun bugün bize vakit ayırdınız yazar sohbetlerinde.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Evet, yazar sohbetleri bir bölümü daha bitirdi. Ne güzel. Bugün sevgili Emrah Kısakürek bizlerle birlikteydi. Gerçekten yayıncılık anlamında, yazarlık anlamında ve okumamız, okumamamız gereken noktalardaki önemli detaylara da değinerek çok önemli ayrımlarda ve çok spesifik belirttiğimiz noktalarla birlikte sektöre bir parça ışık tutmaya çalıştık. Bakalım önümüzdeki bölümde yazar sohbetlerinde kim olacak? Görüşmek üzere.